Ramya, burada olman çok güzel. Seninle önemli bir konuda konuşmak istiyorum. Yemek şirketini arayıp 2 saat önce buraya gelmelerini söyle. Erkenden organizasyonu yaparlar. Damat ve ailesinin önünde hazırlıklar yapılsın istemiyorum. Kargaşayı görmeseler iyi olur. Bırak beni, bırak. Ne yapıyorsun? Neler oluyor bu? Bırak beni, bırak Tanrım. Ramya, bırak beni. Ramya. Ah, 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 ah. Ne yapıyordun öyle? Ha? Sen çıldırdın mı?
Sen söyle, ne yapacaktın? Ritik'le Shivanya'yı bu eve nasıl sokarsın? Ne düşünüyordun? Onları beraber görünce zil takıp oynayacağımı mı? He? Beni veya yılan kristalini unutmuş olamazsın.
Kes sesini. Aklını kaçırmışsın sen. Sen ancak kafanı kaldırıp dilini çıkarmayı ve ısırmayı biliyorsun ha? Beter ol yılan, seni aptal şey. Shivanya'nın burada kalması için yaptım herhalde. Sen de o arada mabede gidip yılan kristalini al.
Aklını mı kaçırdın, bana mı öyle geliyor? Yılan kristalini almak o kadar kolay mı sanıyorsun? Binlerce yılanın koruduğu bir yerde güvenli bir şekilde saklıyorlar. Onu oradan sadece iki kişi çıkarabilir. Biri Ritik, diğeri ise babası Sangram Singh. Başkası ona dokunamaz bile.
Alamayacağını açık açık söylesene, bahaneye gerek yok. Neyse, boş ver. Shivanya burada olduğu sürece yapman gereken doğru zamanı bulacaksın ve Riti'yi hemen mabede götüreceksin. Evet ve yılan kristalini alacaksın. Bunu da sen düşüneceksin. Madem düşünüyorsun, bunu da düşün lütfen.
Ben yılanım. Kandıracağın bir aptal değilim. Yılan kristalini nasıl alacağımı düşünmemi istiyorsun ama sen Ritik'le Shivanya'nın gittikçe yakınlaşmasına izin veriyorsun. Boş versene. Artık tek hedefim Shivanya'yı öldürmek.
Olmaz. Asla yapmayacaksın. Önce Amrita evlenecek. Sonra ister onu öldür, ister ısır, ister parçalara ayır. Ne istersen yap. Ama şimdi ona bir şey yapmayacaksın. Anladın mı kara yılan?
Shivanya, hastaneden aradılar. Babamın durumu kötüleşiyormuş. Hadi gel, gitmemiz lazım, hadi. Sana ne oldu baba?
Baba.
Seni öldüreceğim.
Onu durdurun.
Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Babama ne oldu? Neden böyle yapıyor?
Hemşire, iğneyi hazırla çabuk.
Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Lütfen hastadan uzak durun. Açılın.
Ama babama bir anda ne oldu böyle?
Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Neden Riti'yi öldürmeye çalışıyor?
Hemşire, iğneyi getir çabuk.
Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Babanı mı düşünüyorsun Ritik? Aklı başında değildi inan. Ama çok yakında iyileşecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.